Ama sen Malaklı'yı anlatacak olursan nasıl tarif edersin?
Abi Malaklı'yı önce şurada yaşayacaksın. Burada değil. Şurada biter. Kanında bir dolaşacak tabi abicim.
İnsanın gönlünde olacak diyorsun ha?
Gel kurban oldum, içeride çek. Biz niye içeride besliyoruz bak abi. 19 aylık bir sürmeli eneyim.
Bayağı da iri duruyor ha.
Abi bayağı bayağı değil, dışarı çıksın yani. Ben elimle gözümle ben 7 senede milletin elinde enik vereceğim elimden ala ala bir bunu büyüttüm sade.
Abi bunu hemen dışarı çıkartalım mı? Gün yüzüyle görelim şöyle.
Çıkartalım abi tabi, günsün hepsi her şeyine görsün yani.
Sana zahmet.
Daha ben sana yavrular göstereceğim, bunun yavrularını. Dur bakalım sen daha neler göreceğim, ben sana ne diyorum, öz yatağına geldin yani. Şimdi yemek yağsız olur mu? Anne dışarıda, baba dışarıda. Ben Türkiye havalesinde İç Anadolu'da böyle bir hayvan yok yani. Var. Bir Ankara'da Mehmet Ali Gil'de var, aynı ırk. Zaten şu an bunların ırkı kalmadı.
Aynı soy, aynı kan.
Aynı soy, aynı şey bir Ankara'da Mehmet Gil'de var.
%100 Malaklı mıdır?
Orijinal, bunlarda bozulma saflığı hiç yok.
Biraz önce bir şey dedim. Malaklı bunlardan çıktı dedin.
Tabii canım tabii. Öpüz Malaklı zaten Malaklının hası bunlar.